Evet, e, şimdi gömleğimizin kolunu, e, yakasını ve yaka, yaka ayağını keseceğiz şimdi de. E, burada özellikle kolu keserken bahsettiğimiz düz ipliğine dikkat etmemiz çok önemli. E, çünkü düz ipliği dediğimiz kısmı nasıl buluyoruz peki? E, kol kalıbımızın ortasında düz boy ipliği yer alıyor. E, bunu da nasıl belirliyoruz? Kolumuzu, ben şimdi bunu kartona yapıştırdığım için tabii gösteremeyeceğim çok fazla ama şu şekilde ikiye katlayıp, e, kalıbımızı katladığımızda şu şekilde elimizle ortasında çıkan ize cetvel koyup dümdüz birleştiriyoruz. Burası, e, kolumuzun tam ortası oluyor. E, dolayısıyla da kalıbımızın düz boy ipliği bu kısmı oluyor. Bu kısma, e, çok dikkat etmek zorundayız çünkü, e, bunu nasıl ölçüyoruz peki? Kumaşımıza şu şekilde kolumuzu boyuna gelecek şekilde yerleştirdikten sonra, e, kumaşımızın şu kısmına paralel bir şekilde ölçüsünü almamız lazım. Yani şuradan tutacağız. yirmi iki buçuk santim geliyor. Şu ortasına ben küçük bir çıt aldım. Yani makasla şurada bir küçük minik oyuk açtım. Ve o kısma getirip hemen işaret alıyorum. Buradan da ne dedim? yirmi iki buçuk santim. E, o zaman buradan yirmi iki buçuk santime geliyorsa kol ucuna geldiğim zaman da düz boy ipliğime paralel koyuyorum mezuramı. yirmi iki buçuğu buluyorum. Evet, düzgün koymuşum. yirmi iki buçuk. Tam ortasına şu şekilde işaret alıyorum. Bu şekilde kolumu çiziyorum. Bu çok önemli düz boy ipliği. Neden diyecek olursanız hemen açıklamasını yapayım. Buna dikkat etmezseniz eğer şu kısımları, şu kısımları olması gereken yerde olmayacak ve kolunuzun, yani şuradaki içe gelecek olan kısımdır o. Şu kısım. Bu dikiş şu şekilde veya şu şekilde içeriye doğru dönme yapacaktır. Buralarda böyle dalgalanmalar yapacaktır dikerken. Ee, bu çok sıkıntılı. Ayrıca kolunun, e, şu kol başına gelmesi gereken kısımda kayacağı için şu takılan yerde de, e, sıkıntı yaratacaktır kol. O yüzden bu çok önemli. Düz boy ipliği pantolon paçalarında da, e, özellikle çok önemli. E, bazen mesela hazır pantolonlarda bile ben, e, rastlıyorum. Pantolonu giyiyorsunuz. Pantolonun paçası şu şekilde içeriye doğru dönüyor veya yan dikişi diğer tarafa doğru, iç paçaya doğru dönüş yapıyor. Bu, e, düz boy ipliğini keserken, e, kaydırıldığı anlamına geliyor. Düzgün kesilen bir kumaş dikildikten sonra, e, kesinlikle bu şekilde bir dönme yapmaz. E, o yüzden Bu e, püf noktasına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu şekilde aldığımız işaretlere dikkat ederek, ben biraz kaydırdım galiba. Şu şekilde dikkat ederek çizimimizi yapıyoruz. Ben e, kol kalıbımı hazır bir e, kol kalıbından kullandığım için buna ekstra yeniden e, şey çıkartmadım. Yeni bir kalıp çıkartmadım. Bunu büyüterek e, beden kaydırması yaparak yapacağım çalışmamı. E, siz muhtemelen milaj kağıdı ile iğneleyerek çalışacaksınız. Ben bu şekilde çiziyorum şu anda. İşaretlerimi de aldım. Bu şekilde.